Merhabalar, ben Caner.
Merhaba, ben Şeyma.
Bugün Onedio'da sizden gelen soruları cevaplayacağız.
Hazırsanız başlayalım. Dinlemekten bıkmadığınız, sürekli dilinizde olan şarkı. Şu sıralar Pink Floyd, Hey You.
Ben de çok şey olacak ama
Şey mi kalacak? <laughs> Pink Floyd'dan sonra.
<laughs> ben sürekli söylediğim bir şarkı var benim ve o şarkı da şey, güzel söylediğimi düşünüyorum bu şarkıyı. Söyleyeyim mi?
<laughs> Hadi söyle.
Saçlarını <laughs> Saçlarını taramışsın, sarı renge boyamışsın. Şu an çok heyecanlıyım, o yüzden böyle bir çıkam çıkamıyorum, yapamıyorum.
Ya evde söyleyeyim saçları.
Çek, artık çekelim.
Söylemeyeceğim.
<laughs> Dönem dizisinde oynamak nasıl bir his uyandırıyor?
<laughs>
Ee, orada yaşıyor gibi hissediyor musunuz? Ben ilk sete başladığım zaman şöyle bir şey oldu bende. İki ay böyle non-stop çalıştık. Sosyal hayatıma girdiğim zaman, işte arkadaşlarımla falan bir kafede oturduğum zaman aşırı garipsedim, biliyor musun? Bir ara oturdum ve şey diyorum, hani <laughs> etrafa falan bakıyorum. <laughs> Nasıl bir yerdeyiz? Gerçekten yani bu, bunları hissettim. Ya zor değil ama sürekli sette olduğumuz için ve sürekli işte kılıçlar, o kostümler sürekli orada hissettiriyor bize.
Zaten ben bu dönem insanı olarak görmüyorum kendimi aslında. Şu hayatta yaşayamadığımız şeyi kamera karşısında başka bir dönemde yaşayabilmek çok büyük bir şans. Çünkü normalde kılıçlı insanlar, işte sokağa çıktığımızda develer, atlar vesaire görmüyoruz. Hatta ben setin ilk gününde kafamı kaldırdım. Çok büyülü bir dünyayla karşılaştım. O yüzden e, sanırım dönem işinde olmak benim için şu anda çok büyük bir şans ve çok büyülü geliyor her şey. Barbaroslar'da ilk set gününüz nasıldı? İnanılmaz heyecanlıydım. Hayatımda ilk defa bir dizi setindeydim. Kesin hata yapacağıma inanıyordum yani. Kesin bir şeyleri çok kötü yapacağım. Hiçbir şey yolunda gitmeyecek. Sürekli içimden işte ezber geçiyorum, dua <laughs> ediyorum. İlk sahnemi hiç unutmuyorum çünkü o benim için böyle herhalde hayatımda hep hatırlayacağım bir an. Çok güzel bir sahne çekiyorduk. Ee, Ester'in bu böyle şeyli sahnesi. Oraya geldiğimde, çıktığımda o sahne gibi bir alan yaratmıştık. Oraya çıktığımda gerçekten yani bir şeyler başka bir boyuta geçti. O korku, o şey, o heyecan, o tatlı heyecan yerine başka bir şey bıraktı. Çok heyecanlıydım, bacaklarım titriyordu ama e, iyi ki o heyecan vardı ya, o beni oynatan bir şey.
Ben şeyi merak ettim ya. Hangi duayı okudun?
Bir şey söyleyeyim mi? Sübhaneke. <laughs> Hayır, annem gelirken şey dedi, Sübhaneke dedi, hani böyle bir şeye başlarken sana güç verir falan oku.
Verdin mi güç?
Verdi. Seninle olan sahnelerimizde de okuyorum burada, sen bilmiyorsun ama.
Öyle mi? Ha, arkanı dönüp böyle bir şey yaptığın...
Arkamda. Tabii tabii. O yüzden...
<laughs> Evde sizinle yaşayanların şikayetçi olduğu bir şey söyler misiniz demiş.
Of.
Bu soruyu sen cevapla o zaman ilk.
<laughs> Çok şey. <laughs> Çok odamdan takılıyorum.
Odamdan çok çıkmıyorum bazen. Şikayetçi olabiliyorlar. Aşırı dağınığım. Yani inanılmaz, ben çok yani çok kötü bir dağınığım yani gerçekten.
Sen. Öyle mi?
Yaşayan insanları rahatsız edebiliyor.
Benim herhalde öyle bir problemim yok ya. Herkes memnun benden.
Caner ve Şeyma özel hayatlarında neler yapar? Çok gençsiniz. İleride de umarım başarılarınız daim olur.
Ya genel olarak spor, yani bundan dokuz yıl önce spora başladım ve hayatımın böyle bir şeyi oldu artık. Spor yapmazsam olmuyor gibi. Tek motive kaynağım o çünkü oradan böyle bir şey oluyor. Enerjimi oradan salgılıyorum falan. Sinemaya giderim, tiyatro izlerim.
Oo, <laughs> çok güzel.
<laughs> Allah Allah.
Harika. <laughs> Ya ben de benzer ama şey, dostlarımla zaman geçirmeyi çok seviyorum. <laughs> Yenileniyorum, kendime geliyorum, kendimi hatırlıyorum falan.
Hı hı.
Gerçek dostlarla zaman geçirmek bana herhalde en iyi gelen şey. Onlarla hani çok sıradan ve basit bir gün ya da boş bir gün bile keyifli geliyor bana ya.
Oynadığınız karakterle aranızda ortak özellikleriniz var mı?
Hadi. Aa, geçtin.
Var. Yok, şaka yapıyorum. Yok.
<laughs>
Kullanayım dedim bir kere. İlyas karakteri savaşçı bir kimliğe sahip ama onun yanı sıra da çok masum tarafı var. O masumlukta kendimi bulabiliyorum. Biraz öyleyim ya, hani sessiz sakinim falan. O masumlukta bulabiliyorum. Tek özdeştirdiğim yer orası yani.
Ester'le benim benzeyen çok özelliklerim var. Bir şeyleri araklamak dışında.
Hmm.
<laughs>
Ya ben de araklamak <laughs> sandım.
Hani olabilir tabii ki ama öyle değil. Hayır. <laughs> Yani eşyalara, böyle güzel detaylara falan önem veriyorum da araklamıyorum.
Hı hı.
Sadece şey, Ester'in böyle bir sembollerle, gizemlerle, bir şeylerle bir dünyası var. Ve o bana böyle çok yakın geliyor. Sanki çocukluktan beri ben de öyle büyümüşüm gibi hissediyorum. Yani Ester ismini ilk duyduğumda bile başka bir yakınlık kurdum onunla. Ve benziyoruz bence. Bir şeyler oldu ve biz çok mutluyuz Ester'le. <laughs>
Süper.
Yani çok seviyorum onu. Barbaroslar dizisinde en sevdiğiniz karakter hangisi? O dönemde sizi etkileyen. Hadi bakalım. <laughs> Heyecanlandım.
Ya ben Antoine'ı çok seviyorum.
Hmm.
Devrim abiye de sevgilerimi sunuyorum.
Evet. Ben de çok var aslında. Çok güzel karakterler var gerçekten. Ama şey olmak isterdim ya. Niko olmak isterdim.
Niko.
<laughs> Çünkü bir kere şey çok önemli bence. O dönemde gayrimüslim olmak bence kesinlikle anlatılması gereken bir konu.
Hı hı.
Çünkü gayrimüslim ama başka bir yolda dostuyla beraber ve hep Hızır'ın yanında böyle maceracı.
Hı hı.
Ben olsam Niko'yu iyi bir Niko olurdum <laughs> bence. Seni sinir eden ama komik küçük şeyler var mı? Takıntı gibi.
Ben karşımdaki insanın hani e, genelde nasıl davranıyorsam bir insana, karşımdakinden de o şekilde davranılmasını isterim. Karşımdaki insanları düşünerek bir şeyler yapıyorum ve onlardan da o tarz bir şey bekliyorum. Yani düşünceli olmaları gerekiyor bence insanların. Tek işte sinirlendiğim konu o herhalde, yani düşüncesiz olan insanlar.
Benim de küçük şeyler olsun mesela. Gün kötü başladı diyelim bir şeyden dolayı. E, o gün öyle gidecekmiş gibi geliyor işte. Atıyorum akbil dolduracağım, makine bir türlü paramı kabul etmiyor, geri veriyor gibi küçük küçük
Şey yaparsan ama o kağıt parayı böyle düzeltip koyduğun zaman o, o alıyor.
düzeltip koy. Evet öyle oluyor ama yani bazen işte zaman kaybı.
<laughs> Ama yani Zorla sokarsan almaz ama.
Şey peki ya peki kağıt paran yoksa ve sadece bozuklukların varsa ve onları makine kabul etmiyorsa o zaman ne yapacaksın mesela?
Onda ne yapacaksın biliyor musun? O hazne var ya, hızlı atarsan pat içeri giriyor.
Alıyor mu onu?
Alıyor tabii canım. Ama yavaş atarsan düşürebilir belki, bilmiyorum. Ondan mı bahsediyorsun?
Evet, bozuk parayı kabul etmiyor.
İşte öyle bir ivme yakalatacaksın ona. O ivme yakaladığı zaman içine...
Ay, çok başıma geldi çünkü bu yani. Sonra işte ne bileyim.
İşte ben de profesyonelleştim bu konuda.
Evet, evet ben bunu deneyeceğim ama.
<laughs> Sete sürekli götürdüğünüz bir eşyanız var mı? Caner'in bu ya, Şeyma'nın bu ya dedirten atıştırmalık falan da olur.
O kadar hazırlıksız <laughs> gidiyorum ki her gün yani böyle evden koşarak çıkıyorum.
Şeyma sürekli sete birileri bir şeyler getiriyor, onları yiyor Şeyma.
Evet. Bir dolap var.
Bir dolap var.
<laughs>
Hatta bazen bana da işte gel sen de bana yandaş ol.
Diye ayartıyorum.
Beraber yiyelim falan diyor.
Benim olmayan şeyleri bile şey, ikram ediyorum böyle başkalarına. <laughs>
<laughs> Benim herhalde şey, senaryomu götürüyorum herhalde yani.
İnanılmaz farklı bir şey.
<laughs>
<laughs> Oo, Caner.
Şarj aletimi getiriyorum. <laughs> Yok.
İkiniz de aşırı utangaçmışsınız gibi geliyor. Öyle misiniz bebeklerim? <laughs> Of, ben de öyleyim.
Ben öyleyim herhalde ya. Yani utangacım.
<laughs> Yani evet, ben de böyle inanılmaz bazen kızarıyorum falan böyle insanlarla konuşurken. Şey vardı mesela, çok utangaçsın, nasıl oyunculuk yapacaksın falan diyen tipler oldu mu? Ben bana oldu mesela böyle tipler.
Ya bana da oldu. Şey zannediyorlar herhalde onlar.
Ha ne yani ben Şeyma olarak o...
Ama biz insanları gömmeye mi geldik buraya?
Hayır tamam kes.
<laughs>
<laughs> Hayır, onlar bizi üzen insanlar. Onları gömüyoruz.
Şeyma'yı bir daha üzmeyin.
<laughs> Oo.
İlyas olarak karşınıza çıkan.
Karşındakini kırmamak için istemediğin bir şeye evet dedin mi? Der misin?
Her zaman.
Oo.
Yani her zaman evet diyorum.
<laughs>
Bu da çok şeyim yani. Geçen de işte kim dedi bunu bana? Böyle olma dedi yani. İsim vermeyeyim de kenara çekti beni sette. Böyle davranma artık diyor. Böyle olma diyor. İnsanlara sürekli samimi olma diyor. Evet deme her şeyi.
Aa kim o ya? Niye böyle bir şey söylemiş? Çok gereksiz. <laughs>
Yayından, yayından sonra söyleyeceğim.
Değiştirmeye çalışıyorum. Yani daha eskiden belki beş on sene önce daha çok e, hayır diyemiyordum.
Hı hı.
Artık gitgide azalıyor. Hatta artık bir şey bile demiyorum. Direkt yapmıyorum yani <laughs> istemediğim bir şey.
Aa.
<laughs> Hani artık o noktaya geldim.
Saygı mı sevgi mi? İkisi de demek yok demiş.
Sevgi tabii ki.
Sevgi. Saygı diyorum ben de.
Birçok usta oyuncu ile bir arada oynamak size ne hissettiriyor? Of, çok güzel.
Bir oyuncunun kesinlikle, kendi adıma konuşuyorum, sektöre yeni giriş yapan bir oyuncunun böyle usta oyuncuların yanında olması, onlarla beraber aynı projede olmak mükemmel bir şey. O yüzden kendimi çok şanslı hissediyorum. Çok şey öğreniyorum onlardan.
Ben de öyle. Yani sürekli ne acaba öğrenebilirim ya da ne koparayım ya da yani bana bir şey desinler belki de.
Ne koparayım. <laughs>
Hani gelip böyle herhangi şöyle olursa iyi olur falan bir tavsiye bir şey. O kadar açığım ki bence çok büyük bir şans. En büyük şans sanırım bu olabilir şu anda.
Ne?
Arkadaşlarının illallah ettiği huyun.
Geç kalıyorum sürekli ben. Öyle bir huyum var. Buraya da geç kaldım. Bir iki üç dakika geç kaldık. Ama sabah dokuzda uyandım.
Hani öyle bir şeyim var yani.
<laughs> Yok.
Plan yapıyorum arkadaşlarımla. Bir saat sonra buluşacağız. Bir saat sonra geliyorlar, alıyorlar beni ya da ben onları almaya gidiyorum. on dakika gecikiyorum, yirmi dakika gecikiyorum. Böyle bir huyum var. Yani bunu istemsiz yapıyorum ama. Gerçekten çok kızıyorum kendime. Ama böyle bir şey var. Her zaman tabii ki de böyle değil ama illallah ediyorlar.
Ben de tam tersi bekletilince başka bir insana dönüşüyorum. Biraz böyle yani garip böyle garip bir şekilde hani çıkıyorum bu ruh halimden.
Canavar mı oluyorsun?
Sanki çok büyük bir şey yaşamışım gibi, yani tahammülüm kalmıyor falan. Belki orada birazcık karşı tarafı sinir ediyorumdur.
İllallah ettiğin şey bek...
İllallah ediyorlar mıdır ya? İllallah da etmiyorlardır belki ya.
Etmiyorlar.
<laughs> Bilmiyorum da.
Bir ortamda izlemediğim bir filmi, diziyi izlemiş ve biliyormuş gibi yaptın mı demiş.
<laughs> Çok güzel bir soru.
Güldüğüne göre yaptın herhalde.
Yaptım.
Aa.
<laughs> Ama şey bir ortamda, o ortamda da yani hani bunu bilmediğini belli edersen seni de yani hayvan gibi yargılarlar gibi bir ortamda yani. Arkadaş ortamı falan değil. Yani şey gibi bir ortam yani böyle Tarkovski falan böyle hani konuşuluyor ve akademik kariyer falan var ortada böyle herkeste. Orada en azından ben izlemiyorum diyemedim. <laughs> Kafa sallamışımdır <laughs> yani.
Evet, onu ben de yaşadım. Ama bende şey oluyor. Mesela sohbet ediyoruz, işte anlatıyor bana, söylüyor, söylüyor. Bilmiyorum ama hmm, izledim mi diyor, orada yok. <laughs> Direkt bu oluyor bende.
Ya sen gerçekten iyi, iyi bir kişisin, <laughs> iyi bir kimsesin. Utandığınız için yapmadığınız bir şey. Mesela toplu ortamda yemeğe ilk başlayamamak gibi basit bir şey de olabilir. Dürüst olmak bazen utanıp da yapamıyorum. Yani çok karşımdakine gerçekten dürüstçe söylemem gereken çok böyle büyük bir şey varsa çok utanabilirim.
Barbaroslar dizisi için binicilik dersleri aldınız mı ve zorlandınız mı?
Tam senlik.
Sen aldın mı?
Daha önce e, bir iki kere denedim sadece.
Sen binebiliyor muydun ata?
Üstünde duruyorum.
Ha.
<laughs> Zorlarsak binerim. Ama hani dört nala sizin gibi profesyonel yapamam. Ha, ilk sahnelerden birinde beni atın üstüne böyle baygın atmışlardı. Öyle bayağı bir gittik. O sayılıyor mu? <laughs>
Sayılır aslında yani.
Çünkü daha zor. Yemin ederim daha zor. Nefes alamamıştım. Çok zordu.
Onun üzerinde dengede durmak da şimdi şey.
Ya bir de tamam elim bağlı falan böyle düşünsene yani öyle gidiyorsun, korkmaz mısın? Sen korkmayabilirsin, ben korktum.
Çok korkutucu.
Kötü bir histi. Bir de nefes alamamıştım.
<laughs> Ben de ilk aldığım zaman zorlandım. Hatta ben şey dedim yani hani yapamayacağım herhalde dedim. Çünkü ilk eğitim biraz zor. Asıl olay dört nala zaten. Dört nala da çok basit. Aşırı basit. Hakimiyeti de çok zor şimdi. O da bir canlı. Her gün değişiyor yani. Benim sürekli e, bindiğim atım var. Sürekli yani. Her gün farklı bir huyu var. Seyisler var. Diyorum ki abi bunun nesi, nesi var diyorum bugün. İşte gelirken diyor şey yapmıştır diyor. Yanındaki atla tartışmıştır diyor. <laughs> Morali bozuktur diyor yani. Normal karşıla diyor.
Canlandırdığınız dönemde yaşıyor olsaydınız asla alışmazdım veya yapamazdım dediğiniz bir durum var mı? Aynı kaptan yemek yemek. <laughs> Ben yapamazdım herhalde şu an.
Yok be, böyle bir şey mi var? Herkesin kendi, ya herkesin bir şeyi var, tabağı var.
Öyle yemek sahnesi çekmediniz mi hiç siz? bin beş yüzlerde öyle bir şey sanırım yok. <laughs>
Ben şu an denizci olan bir karakteri canlandırıyorum. Sürekli kürek çekemezdim mesela. Bunlar çünkü kürek çekip savaşa gidiyorlar. Savaşıyorlar ve o savaştan tekrar kürek çekerek geri dönüyorlar. Kürek çekmek de zor bir şey. Bunu sürekli yapamazdım herhalde. Aman ben gidiyorum deyip <laughs> yeter.
Yani bu döneme göre acaba o dönemde yaşamak daha mı kolaydır? Ama insan hakları falan bilmiyorum.
İnsan hakları.
Şey bir konuya gireceğiz şu anda.
<laughs>
Dizinin ilk bölümünden sonra Google'da kendinizi arattınız mı? Dürüst olun tabii ki de. <laughs> Koşa koşa. Şeyma Peçe yazdım. Baktım ne yazmışlar diye baktım.
Evet.
Çok güzel şeyler yazmışlar. Hatta benim kendimi <laughs> gördüğümden daha güzel böyle e, Şeyma Peçe kimdir'in cevabı. Hoşuma gitti. İyi fotoğraflar koymuşlar falan.
Ha.
Kim onlar acaba ya? Çok güzel. <laughs> Çok teşekkür ediyoruz onlara. En çok zorlandığınız sahne hangisiydi?
Altıncı bölümde benim boğulma sahnem vardı, hatırlıyor musun? Su altı çekimimiz vardı. Ayağım bağlı bir halata. Orada hani çırpınmam, yani boğuluyormuş efekti vermem gerekiyor. Gözlükle içeri girdim ben, tamam mı? Suyun altına girdim. Havuzun içine girdim. Her şey muazzam. Yani dekor o kadar muazzam gözüküyor ki suyun altındaki dekor. Hadi dedik gözlüğü çıkartalım, kayda girelim dedik. Gözlüğü çıkardım. Suyun altına bir girdim, hiçbir şey görmüyorum. Bir şey oldu, bir paniklemeye başladım falan. İşte ayağım ya kurtaramazsam diyorum. İşte Engin abi gelecek ya geç gelirse falan diyorum.
Ya.
<laughs> Anladın mı? Dalgıça bakıyorum, bana işte regülatörü getirip hava verecek. Dalgıç işte ya göremiyorum, tamam mı?
Bir aksilik oldu.
Şeyle, gözlükle görebiliyordum ama gözlüksüz göremiyorum adamı. Her yer siyah, o da siyah. Ekstra bir panik oldum. Ekin Hoca da sağ olsun kırmadı beni. Çünkü ben her defasında çektikten sonra bir kere mi ne hava aldım. Ondan sonra tekrar hep çıkmak istedim. Çok panik olmuştum. En zor sahnem oydu.
Bize bir poz verir misiniz?
Poz vermeyi beceremiyorum.
Poz vermek istiyorum.
<laughs>
<laughs> Caner'le fotoğraf çekmek için gerçekten hep ben uğraşıyorum.
Tamam hadi.
<laughs>
Çünkü gerçekten yani bu poz konusunda şeyim yani.
Niye zor bu kadar?
O zaman şöyle güzel bir poz verelim mi?
Ester ve İlyas gibi mi olsun yoksa şey mi?
Şu an bayağı şey gibiyim.
Değil mi? Kadir İnanır. <laughs> Olmadı değil mi bu?
Yeterli mi? Verelim mi?
<laughs>
Şeyma'da da öyle bir şey var. Yani fotoğraf çekiliyoruz. yirmi tane fotoğraf çekildik.
Poz veriyorum.
Yani birisini koyalım artık diyorum.
Ben değilim, sen anlat.
Ya Caner bu olmadı. İşte bu ışık kötüydü. İşte buradaki duvarın rengi kötü. Şöyle mi baksaydım?
<laughs>
Şeyma <laughs> diyorum bir tanesini koyalım yani bunlar biziz.
Hayır.
Ama en son paylaştığım fotoğrafı ben beğenmemiştim.
Çıktığı bir fotoğraf varsa.
Beğenmemiştim dedim, farklı bakmışım yani böyle.
Ya sen o fotoğrafı beğenmeme gibi bir...
Şeyma yüz tane fotoğraf çekmiş işte böyle pa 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 pa. Ben bir yerde böyle bir enteresan bakmışım. Şeyma da orada güzel çıkmış. Diyor ki ben bunu koyayım dedi. İyi tamam.
Çocuk zaten hep güzel çıkıyor. Yani <laughs> yani.
Teşekkür ediyorum. Sağ ol ama
Hayır, bütün bu, yani ben güzel çıkmamışım diyemezsin.
ya hayır, ben dedim ki ben beğenmedim bu fotoğrafı ama paylaşmak istiyorsan paylaş dedim.
Evet. Ve sonra ben paylaştım diye de paylaştı.
Evet öyle dedim.
Koca yürekli.
Bum. <laughs>
Flört emojiniz hangisi? Ben flört ederken emoji kullanmıyorum yani.
Özellikle
Çok ciddi oluyorum.
ne yapıyorsun?
<laughs> Yani sanki bir emoji koysam karşı taraf ne yapıyor bu ya falan diyecek diye <laughs> korkuyorum.
Ama şey hani yazışmalarda da böyle emoji olmayınca bana şey kalıyor böyle çok.
Ya evet, garip bir konuşma oluyor zaten flört ederken.
Ya bana mesela konuşalım seninle mesela bana emojisiz bir şey yaz.
<laughs>
Hani soğuk mu acaba diye zaten takıntılıyım diyorum ya, acaba yanlış bir şey mi yaptım diyorum.
Ne diyorsun değil mi? Ben artık hiç, ya artık böyle gerilere gidiyorum emojilerde. Hiç kullanmadığım, yani kimsenin görmediği garip garip şeyleri bulup onları koyuyorum. Bir anlam çıkarmasın. <laughs> Hiç şekilde.
Bence asıl o asıl onlar da anlam çıkarmaz mı?
Yanlış anlaşılmayayım. <laughs>
Yani kimsenin kullanmadığını bana kullanıyor falan der yani.
Çıkarır işte. O da var.
Tamam o zaman şey yapalım. Bir tane madem sormuşlar bir emoji seçelim. Hani flört olarak hani kullanmak istesen hangi emojiyi kullanırdın?
Emojisi seçelim. Sen seç biraz. Ben bu konuda biliyorsun eksiğim. Yapamıyorum <laughs> emoji.
Ben çok doluyum. <laughs> Ben şey hani söylemek için söylüyorum bunu. Şu göz kırpma var ya.
Güzel olabilir ama kalpli göz ya.
Yani hani kalpli göz.
Kalpli göz yani böyle artık yani düşün artık böyle taşmış yani.
O çok flörtsel mi?
<laughs> Anladın mı? Çok istekli.
Seninle flört edeceğim diye hani.
<laughs> Sana çok şeyim yani, sana çok sıcağım <laughs> gibi bir şey yani o.
<laughs>
Kendini T V'de izlemeyi sevi- seviyor musun yoksa utanıyor musun?
Ya ben seviyorum. Bir izliyorum ilk önce bulunduğum işi. Onun sonrasında ilk başta şey olarak kendimi izliyorum. Neler yaptığıma bakıyorum. Sonra bir kere daha bakıyorum, göz gezdiriyorum diziye. Ona da izleyici gözüyle bakıyorum. Aynı zamanda şeyden utanıyorum bu arada. Yani arkadaşlarımla beraber şimdi oturuyoruz, çocuklarla beraber izliyoruz. Ya da ailemle beraber izliyoruz. İşte aşırı duygusal bir sahne. Şimdi çok samimi arkadaşlarım var. Ben orada ağlıyorum ya da bir şey oluyor. Çok samimiyetin verdiği şeyden ötürü bence bu. Sahneyi izliyoruz. Sonrasında işte gülüyorlar falan. <laughs> Yani çok büyük böyle utanç duymuyorum ama öyle nasıl diyeyim böyle minimal utançlar oluyor.
<laughs> Evet. Bir tık ciddiyeti arıyorsun yani.
E, tabii ki de.
<laughs> İzlerken yani.
Ya orada bir sanat yapıyoruz kardeşim biz de şunu.
Evet, evet ya.
<laughs>
Ama annem falan benim çok ciddi izliyor mesela.
Bizimkiler de öyle.
Ya ben mesela kendimi izlemeyi hiç istemiyordum. Beşinci bölümde ilk çıkacaktım. Böyle bir ay boyunca falan sürekli söyledim yani. Asla izleyemeyeceğim, asla izleyemeyeceğim falan diye. Sonra böyle şey gibi ısınıyorsun yavaş yavaş. Kendine kamerada ısınıyorsun. Kabul ediyorsun kendinin iyi ve kötü taraflarını. O şekilde izlemeye başlıyorsun. Neyi değiştirebilirim? Neyi daha iyi yapabilirim? Bazen de beğendiğin zaman ama böyle çok üst üste de izlediğin oluyor yani şimdi. Ben e, Tuğçe'yle izlemeyi çok seviyorum bu arada sahneleri.
Öyle mi? <laughs>
<laughs> Çünkü o çok güzel analiz ediyor. Repliğini unuttuğunda çok panikliyor musun? Ben net çok panik, paniklerdim. Zaten ezberleyemem, orası ayrı. Uf, inanılmaz paniklerim.
Yani Şeyma hiç çalışarak gelmiyor sete. Sürekli beraber olduğumuz sahnelerde.
Aman şimdi bak şöyle sen böyle bir laf edersin yanlışlıkla orası şey olur öyle anılır falan.
Dur burada dur, dur dur dur. Ne olur?
<laughs> Lütfen Cemre'ciğim yapma böyle şeyler.
Yok şaka yapıyorum ben.
<laughs>
Şaka yaptım biliyorlar bence.
Nereden bilecekler?
Yani
<laughs> Repliğimi unutursam, hata yaparsam, bir kelimeyi yanlış söylersem.
ne yapıyorsun peki?
Yani mesela bir kere şey oldu. Eski, eski. Bunu söyleyeceğim sadece.
Beş kere falan söyleyemedim. Eksi diyorum sürekli.
Eksi.
Eksi ve her eksi dediğimde de gül, gülüyorum. Ama çok yani bunu yapmamak için çok çalışıyorum, öyle söyleyeyim. Hani ezberimi yapıyorum. Konuşuyorum öyle. Prova yapıyorum <laughs> kendimce. Böyle bir şey olmasın diye. Yani insanların vaktini çalmayayım diye.
Ama o şeyden ötürü. Tabii ki de.
Herkes evine gitmek ister.
Aynen öyle. Ben genelde şey uzun diyaloglar değil böyle kısa bir şeyim varsa onu unutuyorum. Bir sahnemiz vardı hatta. Tolga abi de hala onun makarasını yapar. Geminin alt katına inip bütün tayfa altta çağıracağım. Ares köpek balıkları peşimizdedir diyorum.
Hı hı.
Ben geldim, tamam mı? Yani bütün çekimlerde işte herkes işte yakınlar alındı falan. Benim yakınıma ge- geldiği zaman aşağıya indim ben. Ares köpek balıkları neydi dedim. <laughs> Engin abi de böyle peşimizde. <laughs>
<laughs>
Ya ben de şey aklımda yani köpek balıkları gelecek mi demeliydim, <laughs> geliyorlar mı demeliydim, peşimizde mi? Ya onu hatırlamaya çalışıyorum, tamam mı? <laughs> Öyle bir şeyim olmuştu. Ona da bayağı gülüyor mesela Tolga abi her zaman beni gördüğü zaman. Peşimizdedir ula falan diyor. <laughs> Öyle komik bir anımız var.
Hadi artık sen çek ya.
Ben mi çekeyim? Hadi ben çekeyim.
Bütün işi bana yaptırdın. Son soru. Hey, üzülüyor musun şu an?
Son sorumuz.
Ne hissediyorsun? Son soru.
Vallahi çok e, güzel tatlı sorular vardı.
Bitti çünkü. Evet ya.
E, çabuk da geçti değil mi? Hemen de bitti. İnşallah tekrar farklı bir şekilde konuk oluruz.
Çok güzel sorular sormuşsunuz gerçekten. O zaman benim de içimden bir geçti, hani bunu açmayıp saklasak mı dedim ama bilemedim de bir yandan.
Açmasak mı?
Belki bu sorunun sahibi bu soruyu duyunca çok mutlu olacak, bu soruyu yazan kişi.
Şey yapalım ya. Aa.
<laughs> Setten bir hatıra almak isteseydiniz ne alırdınız? <laughs> Güzel soru.
Bu arada şey de soruyu soran da Caner Topçu fan page. Bu hesapta bende şey var mesela, bana açılan hesapları gördüğüm zaman ve benim hakkımda işte bir şeyler paylaştıkları zaman çok mutlu oluyorum.
beş yüz soru.
Çok sağ olsunlar.
Evet. Kesinlikle.
İlk zamanlar böyle çok fazla işte bir şeyler yapmaya çalışan, işte fotoğraflarımı paylaşmaya çalışan, böyle editler yapmaya çalışan arkadaşların hepsini takip ettim ben. Bu hesapta onların içinden birisi. O yüzden bence cevaplayalım. Ne almak isterdin? Kesin bilekliğimi diyeceksin de başka bir şey söyle. Esiller bilir. Bileklik vermiştim. Kesin onu almak istersin. Başka bir şey söyle bence.
Esther'in şimdiye kadar arakladığı her şeyi alabilirim.
Neler var? Benim bıçağım var haklı.
Ne araklamadı ki? <laughs> Yani anahtar, zindan anahtarı, Kalimnos anahtarı, Pietro'nun hançeri, <laughs> şey, hançeri, senin hançerin.
Benim bıçaklığımı. Hı hı. Benim de şey, ilk set günümdeki olan bütün kostümümü almak isterim yani o.
<laughs> Bütün konu.
<laughs> Giydiğim bütün kostümü hatıra olarak kalsın isterim ve böyle bir şey de yapacağım, alacağım yani.
Soracağım. <laughs> Ona verirseniz bana da verirseniz sevinirim.
Ee... <laughs> Bitti.
<laughs> Güzel. Evet.
Soruların hepsi bitti, bitirdik.
İyi ki yolları kesişmiş Ester ve İlyas'ın. Çünkü hiç öyle gibi değildi.
Evet.
Yani beşinci bölüm, altıncı bölüm, yedinci bölüm dizi başlamadan önce benim hiçbir fikrim yoktu bu konuyla ilgili.
Hı hı.
sekizinci bölüm senaryosu geldiğinde hançer sahnesini okurken yollarının kesişeceğini anladık. İyi ki de öyle olmuş bence. Ben çok mutluyum.
Ben de mutluyum. İnşallah böyle çok güzel güzel sahnelerimiz olur. Keyif almaya, mutlu olmaya devam ederiz. Sorularınız için çok teşekkürler.
Evet.
Çok sağ olun. Ee, çok tatlı, çok güzel sorulardı.
Teşekkür ederim.
Umarım başka bir işte Onedio programında tekrar beraber katılır mıyız bilmiyorum.
Ee, orada görüşmek üzere.
Beraber de katılmazsak da.
<laughs> Yani bilmiyorum.
<laughs> Hayat bu.
<laughs> Şey. <laughs> Sağ olun, var olun.
<laughs>
Sağlıcakla kalın. Kendinize çok iyi bakın.